Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber BS oynuyoruz. Emz'le oynayacağız. Görevimiz var çünkü. Şuraya hesaplaşma, tek hesaplaşma açıyorum. Ronaldo hesabındayız. Şurada Emz'le 5 maç kazanmışım. 8 maçmış normalde. Onu kazanacağız. Hadi bakalım diyorum. Hadi. Arkadaşlar, bu videoya 10.000 like gelmesini bekliyorum. Hadi hayırlısı diyorum arkadaşlar. Lütfen 10.000 like bekliyorum. Abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Yani isteyenler olsun diyorum ama beni izleyin, like atın, abone olun genellikle yani. Onu istiyorum arkadaşlar. Büyüyelim. Ama çok büyük değiliz. Daha yeni başladığımız için yapacak bir şey yok diyorum. Maçımıza başladık. Nani var ama ne yapacağımızı ben de bilmiyorum arkadaşlar. Biraz zor gibi gözüküyor. Gözüküyor. Pardon. Öldüremedi hala beni ya. Aa, 9 kişimiz kaldı. Hadi bakalım, ortada kimse var mıdır acaba? Aha, Nani, Nani, aha öldü. Hop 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 hop, şey var. Colonel Laf var. Hop hop hop. Anam, az daha ölüyorduk arkadaşlar ya. 6 kişi. 4 de saldırıya başlayalım diyorum ben. Yani benden öneri bu. Bu görevi yaptıktan sonra bir savaş kutusu açacağız. Savaş kutusu açtıktan sonra videoyu kapatacağım. Bir şey çıkmayacak ama olsun. Yapacak olsun. Boş ver ya. Video çekmiş olurum hemen en azından. Ana ana öldük öldük öldük. O dördüncü olduk ama. Yes, çok iyi arkadaşlar. Çok iyi. Şu an çok iyiyiz. 6 o tamam, onu yapmayalım şimdi. Çok sürer, çok sürer belki. Onun için yapmayalım. Bir 15 dakikalık çekelim diyorum ben. Ama ben. Birkaç maçta öylesini atarız diyorum. Ve maçımıza yine başladık. Şey kasalım biz. Aha bak, bir tane Emz varmış burada. Ama Emz alabilir miyiz onu bilemem. Çünkü bir yüklü. Yük çok önemli arkadaşlar. Yani oyuna ilk başladığımda yüklerin hiçbir işe yaradığını bilmiyordum. Onun için yük almıyordum yani. Onun için hiç böyle çok yenemiyordum ama genellikle yeniyordum. Şimdi yük arıyorum, arıyorum, bulamıyorum. <laughs> Eskiden hep önüme çıkıyordu. Almıyordum, şimdi yük bile bulamıyorum arkadaşlar. Düşünün yani. Bakar mısın? Yük yok. Adam bile alamamış bak. Bulduk. Aha bak, ışınlanma gücü olsun var ya, ben bittim.
Neyse, Allah'tan olmamış. Aha. <gasps> Anam anam. Öleceğim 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 öleceğim. Arkadaşlar az <laughs> ölüyordum. Aa, kaç dakika olmuş? Daha 3 dakika olmuş, tamam. 3 kişi kaldı arkadaşlar. Neyse hadi bakalım. Neredeler acaba? Aa, öldük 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 öldük. Ama 6 ise ben daha ne yapabilirim yani, orada benim yapacağım bir şey var mıydı? Bir de emzim. Oo tek. Oo, hayda hayda. O zaman buldum. Videoyu <laughs> 20 dakikalık. Neyse videoyu belki 20 17 maç atmam lazım ama hızlı sürmesi lazım arkadaşlar. Onun için ama böyle olmaz kardeş. Anladım, ne durdular. Ama böyle olmaz kardeşim. 2 eksi yedim yani. Bir de 16 ya arkadaşlar. Ne yapalım? Siz söyleyin bari. 20 dakikalık yapsam YouTube izin verir mi acaba? Acaba belki yarım saatlik yaparım. Belli olmaz ama 10 dakikalık yapacağım. Ayrı ayrı. Aynen öyle daha iyi. Aynen. Kafa yürütüyorum ya. Lan sen de hangi abi abiciğim lütfen abi. <laughs> Abla abi abi, abi mi abla mıdır nedir neyse. Erkeğe mi benziyor kıza mı benziyor belli değil. Daha annesi <laughs> doğururken cinsiyetini belirlememiş. Ama adını koymuş. Aha büyük, aha büyük kız. <laughs> Abiciğim var ya seni şimdi. Abiciğim. Abi dur. Aa, öldüm öldüm. Ah, aman tanrım. Acaba kim izliyor bizi diye düşünüyorum. Acaba bilemiyorum artık arkadaşlar. Videodayım falan diyeceğim eğer beni davet ederse. Belki Yiğit'tir arkadaşlar. Yiğit'i tanıştıracağım sizinle. O da BS oyuncusu. Seviyor yani BS'yi. Her gün BS, BS. Yani böyle geçiyor hayatımız arkadaşlar. Böyle yani. 5 dakika olmuş. Aa, 4 kişi kaldı. Evet, çok iyi çok iyi çok iyi. Aha, 3 kişi. Bak şuradan birisi gelecek. Aa, öldü. <laughs> 12 oldun. Neyse hadi bakalım. Oo, 8 çok iyi. Alkışlar diliyorum. 18 640. Oo tamam, çok güzel çok güzel. Alt elmasımızı alalım. Şuradan savaş kutumuzu açalım. Okey tamam. Kim vardı? Ya. Kim geçti mi lan beni?
Lan Yiğit. Abi ya. Bu ne çıkmış? Hiçbir şey, tamam. Arkadaşlar herkese şey çıkıyor. Bana niye çıkmıyor Allah aşkına? Yani ne? <laughs> Dar o Abi var ya arkadaşlar, bir şey diyebilir miyim? Benim <laughs> kanalım Yiğit benim kanalıma şey kulübe yazmış. Yiğit. Evet. Neyse arkadaşlar. Annem. Bu maç arkadaşlar devam ediyoruz. Annem biraz şey yaptı 4. sınıfa gittiğim için. Neyse. Hadi bakalım. Arkadaşlar çok pek oynayabilirim, oynayamayabilirim. Çünkü çok aram yok BS ile benim arkadaşlar. Çok girmiyorum. Böyle ne bileyim çok takılmıyorum. Ya abi orada durmuş, tam yerinde durmuş. 4 kişi kalsın orada öleceğim arkadaşlar. Ve videoyu da orada kapatacağım. O, tamam aynen kapatalım biz videoyu orada bu maçtan sonra. İşte 50.000 like bekliyorum. Adam 2 canla kaldı yemin ediyorum. Abi, abiciğim, abi, abi, abi diyorum bak abi. Şimdi arkadaşlar 3 kişi var. Bir kişi ölsün. İkinci olalım. <laughs> Ben bunu eskiden buyurdum benzetiyordum arkadaşlar. Kardan adam ya. 3 kişi kaldı var ya. Neyse öldük. Diğeri kimmiş çok merak ettim. Bakalım. Vermiş. Bir iki. Neyse arkadaşlar şimdilik bu kadar da. 50.000 yok 10.000 like bekliyorum burada arkadaşlar. Az önce ne dediğimin farkında değilimdir. Arkadaşlar kulübümüze gelebilirsiniz. Görüşürüz diyorum. Hadi bye bye.